Bismillah Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulullah. Kur'an-ı Kerim'de kalp var ya bedenimizde kalp kelimesi kullanıldığında kastettiği şey birden çok anlam yüklüdür mesela bozulmamış fıtratımızı yani annemizden doğduğumuz günkü sade kimliğimizi kastediyordur Kur'an onların kalbi yok mu sorduğunda yani bozuldu mu fıtratları, doğal yapıları, kimyaları mı bozuldu demek ister. İkinci örnek mesela duygu ve infialimiz, refleksimizin adı da kalptir Kur'an-ı Kerim'de. İman ve hidayete de kalp anlamı yüklüyor Kur'an-ı Kerim. İsyan ve günahkara da, günahkar duygularımıza da kalp yüklüyor kalpleri mühürlü diyor. Hidayetten uzak oldukları için. Demek ki Kur'an'ımız kalp dediğinde şu kardiyoloji uzmanlarının incelediği organı söylüyor ama birden çok 5-10 anlam yükleyerek bunu söylüyor Kur'an-ı Kerim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.